Kreen on bir yaşına girdi'nin devamı. İyi seyirler. Hadi çıkıyoruz. Koşur. Ay neden bisiklete bindim ben şimdi? Ay bilmiyorum ya. Sürekli her şeyi bana sorma. Hadi pasta almaya gidiyoruz zaten. Ve pasta almaya sushiciye giderler. Geldik de burası bayağı bir kalabalık. İnşallah keki almazlar. Evet biz şurada bekleyelim. Ben bir tane donut alacağım. Bedava her şey. Oh bedavaymış. Wow. Donut'u iyiymiş şuraya. Ben bir tane cupcake alayım. Tamam. Ben de bir tane beyaz donut almak istiyorum. Teşekkürler. Ben ayakta yiyeceğim. <sighs> Buyurun, ne almak isterdiniz? Biz iki kişi olduğumuz için ikimiz de bir pasta almak istiyoruz. Tamam. Buradan hemen alabilirsiniz. Tabakla veriyorlar burada ama. Ve bedava. Ay teşekkürler. Görüşürüz. Görüşürüz. Videoyu durdurmadım arkadaşlar. Ve arabayla eve gelirler. Geldik. Hadi kapıyı açalım. Puş puş puş. Allah her şey foşur diyor bu kumsal abla da ya. Diline foşur foşur kelimesi girmiş. Evet tabii ki de öyle girdi. Babası için yapıyor onu. Babası ona çok gülüyor. Aha. Geldik ama sessiz olmalıyız zaten onlar oyun odasında. Hemen yan odada. O dün hazırladığımız yiyecekler de buradaymış. Yavaşça pastayı koyalım. Şu tabak da kaldı burada ama bu, bununla da yeriz ne olacak? Akşam olmasını bekleyeceğiz. Evet. Ama görmemeleri lazım. Gözünü kapatırız biz. Tamam. Kapatalım biz gözünü. Hmm, içecekler? İçecek olmasın. Hadi akşam olmasını bekliyoruz. Daha bir süre hazırlık yapacağız. Evet. Ama arkadaşlar videomuz bu kadar kısa olmayacak. Tabii daha oyun oynayacaklar. <sighs> Dur, etin tuzu, pul biberi var mı? Yok. Atıyorum. Aha. Tamam. Tamam, çok güzel oldu. Çok güzel şeyler var ya, acıktım. Ay ben, ben bir bardak su içeceğim. Oruçlusun. Ay. Tamam. <laughs> Allah'ım çok lezzetli duruyorlar. Ah, hadi oturalım bekleyelim şurada.
Dur, sen eve fosforlu kurbağa mı aldın, şimdi fark ettim. Ne? Kendisi girmiştir eve. Ben getirdim çocuklar. Ya Kumsal abla ya, bizden habersiz her şeyi evimize alma. Tuzlukları da ben aldım. Ne? Tamam o zaman. Hadi çocuğu gözünü kapat da getir. Tamam getiriyorum. Oğlum bir gözünü kapatır mısın? Seni bir yere götüreceğiz de. Tamam. Kapatıyorum. Ee, kapattım, ne olmuş? Hadi ilerle. Kızım sen de arkadan gelir misin? Geleyim. Hadi yürü. Yavaşça yürü. Bekle biraz burada, tamam mı? Gözünü sakın açma. Evet işte ben de geldim. Aç gözünü. Kapı. Yine durduramadım videoyu. Doğum günümü unutmamışsınız. Evet, senin için unutmadık. Hatta en sevdiğim çilekli pastadan aldınız. Ay, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Teşekkür ederim babam. Teşekkür ederim annem. Ya, çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Aa, hadi yiyelim yemekleri, çok lezzetli duruyorlar. Hadi oturun o zaman. Oo, gerçekten de çok lezzetli duruyorlar. Hadi yemeğe başlayalım. Nom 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 nom. Yedim. Pastayı bölüşelim. Zaten bölmedik mi? Doğru. Hmm, biftek. Nom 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 nom. Bunu da ortak yeriz madem. Wow. Yedik. Hadi tabakları toparlayalım. Ben bu, bu sefer görevi yapmayacağım. Anne sen yap. Tamam kızım. Koyun tabakları yerine. Ay, çekilir misin lütfen? Ha. Tamam, koydum. Şimdi birazcık içecek molası verelim mi? Ne dersiniz? Olur. Hadi. Kim içecek içmek istiyor? Hepimiz. Ben de. Ben de. Tamam o zaman dört tane bardak alalım biz kızışımızla. Mavi alacağım ben. Tamam, diğerlerini de verelim.
Tamam, bardağı diğerlerine de veririz. Evimizde birazcık süt var. Neli istersiniz? Ben sade süt. O zaman sade süt ve çilekli süt çok benziyor, o yüzden onları dolduruyorum. Tamam, olur. Hop. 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 Tamam, sütü de doldurduk. Alın, herkes bardağını alabilir. Hmm. Bu benim bardağım. Sen mavi istemiştin. Sanırım şu da benim bardağım. Evet. Anne bu senin. <laughs> Ben koyu mavi alacaktım ama neyse. Ya elini değiştirsene. Saçma sapan duruyor. Yiyelim. Eh. Bitirdik. Hadi tabakları da koyalım. Tabakları, ay bardakları yıkayacağız da neden tabakları da yıkamadık biz? Bilmiyorum. Neyse. Bekliyoruz. Oh, tamam. Koyalım şunları yerine geri. Ay! Şimdi iki saat almakla uğraşacağız. Allah'ım yardım eder misiniz? Bardakları kırmam. F bir de kahve doldurduk şu bardağın içine. Ay buna da doldurmuşuz. Ya ne oluyor bugün ya? Sakarlığım çıktı şimdi. Allah'ım her şey oluyor bugün. Ya. Öf. Ya. Allah'ım gıcık oluyorum böyle olmasına. Tamam, şuradan dikkatlice götür. Allah'ım tabağ, tabaktan bıktım ben bu tabaklardan ya. Öf. Ya. Allah'ım bir tane tabağa atacağım mı vallahi evden? Atın, atın, atın çöpe. Atın. Atın. He. Seni atın. Allah'ım. Allah'ım tabaklar bitecek böyle olursa. Allah'ım istemiyorum ben koymasını. Allah'ım. Üf, ne olursa olsun.
Arkadaşlar ya ben şu videoyu bir durdurayım. Yapamadım hiçbir şeyi. Arkadaşlar şükür düzeltebildim. Hadi oturalım. İçeceklerimizi de içtik. Hadi siz oyun oynayın biraz. Biz de konuşalım babanızla. Hadi oyun odasına gidiyoruz. Durduramadım. Tamam. Hadi bakalım bu videoda nasıl şeyler olacak. Ne oluyor ya? Neyse. Hadi videomuza geçelim. Yeniden. Wow. Ah. Aha. Al abi bunu. Aha. Ah. Evin içine girdi. Evet. Bak aynısı. Bayan Portakal mıydı o? Bay Portakal mıydı? Kirpikleri var bayan. Ben bunu oynayacağım. Ee, eh. Armut tutuyorum. Hadi kardeşim yapabilirsin. Ha! Yendim. Yes. Hadi birazcık şunlara binelim. Çok eğlenceli. Evet. Ho. He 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 he. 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 Dın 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 dın. Dı dı dın dı dı dın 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 dın. Elim ya çok eğlenceliymiş bu alet. O bak oyun konsolum. Bazmaro. Ben ayrıca oturayım bari. Aa, kafana koydum. Bu sefer benim istediğim oyuna girelim. Geçen senin istediğin oyuna girmiştik. Evet. Uzay merkezi. Sen bunu çok seviyordun. Ben tam onu oynayalım diyecektim. Uzay merkezi mi oynuyoruz? Dur başlamadık da. Heh tamam. Başlayalım. Wow, uzaylılar bizim yerimizi kapmaya çalışıyorlar. Evet, roketimizi çalacaklar. Ay, çok güzel. Wow.
Abi canım gitti. Ne? Tek ben kaldım yani. Yok, üç canımız var yukarıda, görmüyor musun? Doğru. Ben daha bu oyunu tam ezberleyemedim ama yine de oynuyorum. Çok seviyorum. Evet. Wow. Ha tamam, şimdi anladım oyunun kurallarını. Birazcık karışık ama anladım ben yine de unutmamam lazım. Şöyle şuraya oturabiliyoruzdur da. Ben burada oynayacağım. Ahoy. Ha, ha, hi. Burada oynamak da sıkıcıymış. Şuraya mı çıksam? Evet, ben burada oynayacağım. Ve oyunları biter. Son bir tur daha kaldı. Ha, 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 ha. Bitirdim. Yes, oyunu bitirdik. Hadi kapatalım tableti. Bazmar arkada olsun bu sefer. Yine yani. Neyse hadi bekleyelim. Ama bu sefer de kurbiş arkada oldu. Aa. Hadi oyunumuza devam edelim de. Ee, bu ne? Bu ne, içinde hiçbir şey de yazmıyor. Ne kardeşim? Aa gerçekten bu ne? Bilmiyorum abi. Bunun içine neler yazacağız? Hmm. Dur, arka sayfada bir not var. Okuyalım. Ben okumayı bilmiyorum. Tamam dur ben okuyayım. Bu defter gizem defteridir. Bunun içine gizemlerinizi, şüphelilerinizi yazınız. Bu defter daha önce çoğu kişiye gitti. Ve onlar gizemleri çözdüğünde, tamamen tamamladığında gizemleri, gizemler silindi ve başka kişiye düştüler. Ve sırada size geldi. Dur, gizem mi çözeceğiz? Fazla geldi ama. Abi ya, neden her şey fazla geldi diyorsun? Biz bir ekibiz ikimiz. Doğru. Hadi ver yazalım. Gizemlerimiz ne olabilir ki? Bu evde hiçbir gizem yok. Derken mum açılmış. Mumu kim açtı? Dur, başlığımızı buldum. Mumu kim açtı? Evet. Hım. Evet, mumu kim açtı? Yazdım. Çok eğlenceli olacaktır. Aha. Aha. Evet. Ee, hmm, mumu kim açmış olabilir? Kumsal abla? Şüphelimiz o olabilir. Tamam, bir yazalım bakalım. He. Yazdım.
Şu oyuncakları bir toparlayalım da devam ederiz. Aa, bir tane daha not buldum. O defteri açık bırakın. Açık koyun. Peki ya neden? Lan bu defter bizi dinliyor mu? Cevabı var. Çünkü gizemler hemen silinebilir. Ah tamam. Koyalım yerine. Tamam. Hadi. Abi ben yazmayı biliyorum ama okumayı bilmiyorum. Ben yazayım mı? Tamam yaz. Hmm, ikinci şüpheli. Wow. Dışarıdan ambulans sesleri geliyor ama neyse. O zaten gerçek hayattan geliyordur. Boş verin. Yan komşumuz e, Charity olabilir abla. Dur yazayım. Yan komşu Charity abla. Tamam yazdım. Çok güzel. Evet. Aa. Elma kar. <laughs> E, ne yapacağız? Ve gizemi çözerler. Evet, şüphelimiz işte bu. Buldum işte. İşte suçlumuz bu. Charity ablaymış, haklısın. Evet, Charity ablaymış. Hadi yaz onu. Tamam yazdı. Hadi kapatalım şu defteri. Evet, işte gizemi çözdünüz yazıyor. Bu defter başka kişiye düşecektir. Ama kim? Ah bilmiyorum. Koyalım hadi deftere.